Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Şimdi size birkaç bölümden oluşan Presa Canario çekeceğim. Bu arada Tuxedo ile tanışıyorsunuz. Tuxedo Amerika'dan geldi biliyorsunuz. Çok olaylı bir şekilde geldi. Tuxedo'nun özelliği şu arkadaşlar. Soy ağacı 1790 yılına kadar dayanan, aynı zamanda DNA testlerinde %100 Presa Canario çıkan, ben size 1800'lü yılların başında bir ressam tarafından yapılmış Presa Canario resmini de ilave ettireceğim şimdi. Motamot Old Type ya da Old Blood diye dünyada geçen, dünyada Old Blood yani eski kan diye geçen Presa Canario'nun atası. Ata Presa Canario. Tuxedo dünyada yaşayan iki örnekten bir tanesi. Diğer örnekle kıyaslandığı zaman o da gelecek buraya. Tuxedo bir tık daha üstün arkadaşlar. Tuxedo'nun böyle bir özelliği var. Bayan Jennifer diye bir bayandan aldık bunu biz. Illinois'ten, Amerika'dan. Getirmek zaten çok zor oldu. Jennifer önce sattı, sonra vazgeçti. İkna etme turları atıldı. Belçika'dan Murat Bey gitti ikna etmek için. O ikna sürecinde ancak spermlerini alır dondurursam diye ikna oldu. Sperm bankasına 6 eşleşmelik sperm dondurması yaptırdı. Biliyorsunuz Amerika'da bu DNA testleri ve spermler çok ileri. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz Tuxedo dünyada görebileceğiniz zirvedeki en safkan Presa Canario olarak geçiyor. Şimdi aşama aşama biz size önce Tenerife'yi anlatacağım, sonra Gran Canaria'yı anlatacağım, sonra Old Blood'ı anlatacağım. Tabii Old Blood'ları biz daha Türkiye'de ilk kez getiriyoruz. Hani bu da tarihe düşsün. Hayatında Presa Canario'yu benim çiftlikte görmüş insanlar Presa'yı Türkiye'de ben ilk kez getirdim falan diye video çekiyorlar. Sahtekarca, yalanca.
Sonra siyah Presa Canario olmaz diye artistlik yapıyorlardı. Burunlarına soktuk biliyorsunuz. Sonra siyah olmaz diyenler siyah beyaz da olmaz diyorlardı. Biz de ata köpeği, ata Presa Canario'yu getirdik. DNA ispatıyla, <clears throat> kayıt ispatıyla. Şimdi burunlarına soka soka Presa Canarioculuğu öğretiyoruz arkadaşlar. Yani öyle Pitbull'la Presa'yı melezleyip satan, bir dönem Boerboel'lerle presaları eşleştirip satan, irileştireceğim diye. Sonra en saf Presa Canario budur diye yalanlar söyleyen, Presa'nın ırk standardına aykırı hareket eden, avanta lavantalarla bizim terk ettiğimiz Köpek Irkları Federasyonu'nda hakem ayak oyunlarıyla falan derece yapmaya çalışan, onların da ismini tek tek ifşa edeceğim hepsini. Eze eze, bakın bu çok önemli bir hamleydi. Engin Bey var, Engin Koçyiğit. Onunla bir araya geldik. Uzunca bir çalışma sürecinden sonra dedik ki Presa Canario'da dünyanın en iyisini biz üretiriz. En tecrübelisi biziz bu işin. 30 yılımızı vermişiz bu işe. Öyle bir hamle yapalım ki 10 tane köpek seçelim, 10 köpeği Türkiye'ye getirelim. Dünyada 10 tane önemli köpekle Presa Canario'nun merkez üssünü Türkiye'ye getirelim diye bir karar aldık. Onunla ilgili bir hamle başlattık. Ve şu an dünyada kayıtlı Old Type olarak geçen nam sahibi, en eski kan hattına sahip 10 köpeğin anlaşması yapıldı. Bu video yayınlandığında birkaç gün sürecek. Bugün ayın 3'ü. İşte 4'ünde 2 tanesi geliyor arkadaşlar. 7'sinde 4 tane daha geliyor. Ondan sonra kalan 3 tane de ayın 10'una kadar gelmiş olacak. Tek tek videoları çekeceğiz. Tuxedo. Tabi bu arada ben size Gran Canaria'nın, Tenerife'nin davranış biçimlerini, genetik taşıdıkları özellikleri hepsini tek tek anlattım. Benim huyumu da biliyorsunuz. Şimdi mesela Rhodesian'larda size ilk aldığım, getirdiğim zaman Rhodesian'ları yurt dışından ne demiştim? Üreticiler karakterleriyle ilgili bunları anlatıyorlar demiştim. Sonra 6 ay sonra ne yapmıştım? Pardon, bir yıl sonra size düzgün bir video çekmiştim. Bir yıllık tecrübelerim bunlar demiştim. Şimdi old type'larla ilgili de arkadaşlar yoğun bir sürece giriyoruz. Buradaki bütün tecrübelerimizi, genetik davranış biçimlerini, tavırlarını, aileye uyumlu olup olmadıklarını hepsini zaman içinde gördüklerimizi, bütün bilgileri sizle paylaşacağız. Yani acaba aileye uygunlar mı? Biz de bilmiyoruz şu an için.
Çocuklar onlara emanet edilebilir mi? Biz de bilmiyoruz şu an için. Bunların hepsini yaşayacağız, göreceğiz. Kedilerle beraber yaşayabilirler mi? Diğer hayvanlara karşı nasıllar? Çünkü eğer old type dediğimiz 1790 yıllarındaki davranış biçimini gösteriyorsa o zaman neden bahsediyoruz? Çok sert bir köpekten bahsediyoruz değil mi? O zaman ben size Dogo Cordoba, Dogo Cubano videolarını anlatırken Old Type Presa Canario'ları da anlatmıştım. İspanyolların oradaki köleleri zapturapt altında tutmak, kaçan köleleri yakalamak, köleleri korkutmak, köleleri parçalatmak için kullanıldıklarını da anlatmıştım. O vasıfları hala devam ediyor mu? Yoksa zamanla uyum sağladılar mı? Bunların hepsini arkadaşlar zaman içinde size anlatacağız. Şimdi videoya devam ederken nereden başlayalım? Şimdi ilk Tenerife'den başlayalım arkadaşlar. Tenerife ile ilgili uzun o 1 saat 22 dakikalık bir videomuz var. Dünyada çok beğeni topladı. Talepler geldi. İngilizce altyazı yapıldı daha sonra. Neden? Çünkü dünyada Presa Canario popülasyonuyla, kalabalık Presa Canario ile biliyorsunuz çok uzun zaman geçirmiş, çok uzun süre bunların üretimini yapmış ve böyle hani 20'li, 30'lu, 40'lı presa gruplarıyla yıllarca yaşamış az sayıdaki insandan birisi ben olduğum için hani bu bir keramet değil ama uzun süre bu köpeklerle beraber yaşadığım için davranış biçimlerini, huylarını, karakterlerini en çok bilen insanım. Şimdi arkadaşlar başlayalım Tenerife kanattına. Tenerife kanattı işte biliyorsunuz daha öncesinde daha gösterişe yönelik köpekler olduğu için geçmiş yıllarda daha çok mastif ırklarıyla eşleşmeler neticesinde irileştirilmiş, kalınlaştırılmış. Daha sonra Avrupa'daki işte bütün ırkları bozan FCI örgütlenmesi yüzünden daha iri, daha kalın köpeklere yönelilmesinden dolayı zaman içinde kalınlaşmış köpeklere biz ne diyoruz arkadaşlar Presa Canario olarak? Kalın yapılı Presa Canario olarak Tenerife kanatlı diyoruz. Şimdi Tenerife kanatlının özellikleri ne? Tenerife kanatlı aynı mastifler gibi koruma özelliği olmakla beraber aileye ve eve çok düşkün köpekler. Peki workline'a uygun mu? Biraz başına buyruklukları var. Eğitimleri çok zor. O yüzden Tenerife kanattındaki Presa Canario'ların eğitimlerinin hani 6 ayı bile beklemeden 4,5 aylıkken falan başlaması gerekiyor ki başarı elde edilebilsin Tenerife'lerde. Tenerife'lerin bizim için olumsuz tarafı ne arkadaşlar?
Tenerife'lerde Gran Canaria'lara göre daha yoğun salya var. Salya problemimiz var Tenerife'lerde. Tenerifeler yapı anlamıyla kalınlıklarından kaynaklı biliyorsunuz erkekleri 60 ila 70 kilo arasında oluyor. Dişileri 50 ile 60 kilo arasında oluyor. Şimdi old type'ları diğerlerinden ayıran özelliklerin içinde bakın burun yapısını özellikle yandan gösteriyorum size. Görüyor musunuz? Yani ısırmaya ve saldırmaya daha uygun bir burun yapısı var. Şimdi bize anlatılan bu old type'larda old type'ların Tenerife'lerden çok daha eğitime yatkın olduğu falan söyleniyor. Tabi göreceğiz. Biz Gran Canaria'lardaki farkı gördük. Mesela Gran Canaria ile Tenerife'yi kıyasladığımızda, yani Gran Canaria bu işin şu anki dönemimizde work hattı, work line hattı. Gran Canaria'lar eğitimde çok daha iyi work line'lara göre, daha atak, daha az yağlı, yani kas yapısı daha tazımsı, daha uzun bacaklı. Hani o yerde yatarken havadaki kuşu yakalıyor dediğimiz. Tenerife'de devam edersek arkadaşlar, Tenerife'de ağırlık olarak ne var renk skalasında? Fawn rengi ve brindle renkler var arkadaşlar. Mesela Tenerife'de şu beyazlıkları, alacalıkları falan pek göremiyoruz. Gerçi şu an Avrupa'da insanlar hızlı bir şekilde kendi Tenerife köpeklerinde old type'lara çekerek özellikle Tenerife kan hattına old type'lar üzerinden siyah rengi vermeye çalışıyorlar. Yani siyah ve kalın köpek üretmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Amerika'da da aynısı yapılıyor. Bu old type'larla gerek Gran Canaria'ların gerek Tenerife kanatlarının old type'lar üzerinden tekrardan hani %100 eski kan, eski kan dediğimiz presa kanı katılarak hem siyah rengi hem şu alacalı siyah beyaz renge ulaşılmaya çalışılıyor ya da beyaz brindle, öyle diyelim. Yani yine bu beyazlar olacak, arka taraflar brindle olacak. Ona ulaşılmaya çalışılıyor. Oradan da work dediğimiz iş vasıfları yükseltilip eğitime yatkın hale getirilmeye çalışılıyor. Arkadaşlar Tuxedo geleli 2 hafta oldu. Bugün 15. gün. Yavaş yavaş alıştık. İlk geldiğinde bir stres oldu. Neredeyim ben dedi. Nereye geldim dedi. Bu insanlar hangi dilde konuşuyorlar dedi. Bir acayipledi çünkü İngilizce konuşulan bir ortamdan Türkçe konuşulan bir ortama geldi. Mamasında yanlış anlaşılmalar oldu. Bize söylenen mamayı almamıza rağmen mamasını yemedi. İlk üreticisi hani uyum sağlayamadığı içindir falan dedi. Ancak sonradan biz çözdük ki bu delikanlı kuru mama yaş mamayla karıştırıldığı zaman seviyormuş. Kuru mamacıyı tek başına yemiyormuş. Öyle yetiştirmişler. O yüzden Yeni çözdük daha. Biraz gelince asabiyet yaptı. Bir çekingenliği oldu ilk birkaç gün. Kuyruk apış arasındaydı biz çevreyi tanıyana kadar. Sonra toparladı. Toparlayınca bir iki sertlik gösterisi yaptı. Olumsuz olaylar da yaşadık. Benim evdeydi. Baktık ki iş kötüye sarıyor. Biraz sert bir köpek. O yüzden çiftliğe getirmek zorunda kaldık arkadaşlar. Şimdi Tuxedo ile tanışmış oldunuz. Zaman içinde gelen diğerlerini de göstereceğiz size. Yoğun bir faaliyetimiz başlıyor arkadaşlar. Nasıl başlıyor? Şimdi bu gelen 10 tane old type'a biz 25 tane buradan damızlık ayırdık. 25 damızlık 10 old type 35 tane yapıyor. Bu 35 taneyle çalışmaya başlıyoruz. Yoğun bir şekilde. Onun dışında tabii bu 35 haricinde diğer tarafta bir yandan Tenerife üretmeye de devam edeceğiz. Bir yandan Gran Canaria üretmeye de devam edeceğiz. Havuzda arkadaşlar 60 civarında Presa Canario'muz var. Biliyorsunuz ben şampiyonlar şampiyonlarını üretmişimdir Presa Canario'da zaman içinde. Şimdi ülkemizde, bizim ülkemizde şöyle bir özellik vardır. Irk bozmayı biz çok severiz. Yani Türkiye'ye ilk gelen, biz Tuxedo'yu alalım biz, ben videoya devam edeyim. O da şey yaptı. Bu arada yakında yeni eğitmenimizle beraber bir video da çekeceğim ben size. Çiftlik rayına girdi. Yeni bütün personelin işine son vermiştim biliyorsunuz. Yeni personel olumlu, çok hayvanseverler. Onlar eğitim süreçleri devam ediyor. Biz de biraz yoğun çalışıyoruz tabii. Sabah mesai 7'de başlıyor, 7'de geliyoruz. Akşam da 9'da falan gidiyoruz. Yani günde 14 saat yoğun tempo çalışıyoruz. Bu arada arkadaşlar Ağustos ayına girdiğimiz şu günlerde ülke genelinde kene salgını var. İlaçlamaları ihmal etmeyin. Yine çevreden aldığımız duyumlarda parva patlamış durumda. Parvaya dikkat edin. Özellikle arkadaşlar yavru konusunda şunu söyleyeyim. Bakın bu salam ve sosisle köpek besleyenler var. Geçen bir arkadaş bizden yavru aldı burada. Adama ilk yavruyu vermek istemedim. Çok özel bir yavruydu. Şeytanın torunuydu. Zıpkın gibi, dipçik gibi falan. Neyse yavruyu aldılar bizden. Sürekli sosis yedirmişler. Sürekli sosis yedirmişler. Yani sosisi bir ödül mamasından çok mama yerine kullanmışlar. Hayvanda iç kanama yapmış. Nitrat zehirlenmesi. Bir de bir veterinere götürmüşler. Veteriner de kanama tetikleyici buskopan falan yapmış. Kanamayı iyice arttırmış. Yavru kaybedildi arkadaşlar. Neden? Yanlış beslemeden kaynaklı. Yanlış besleme. Bu salam sosis türevlerinden uzak durun arkadaşlar.
Nitrat zehirlenmesine neden oluyor yoğun yendiğinde. Neyse biz konumuza dönelim. Şimdi bu Presa Canario konusunda yoğunlaşacağız. Arkadaşlar öteki türlü şeyi de söyleyeyim. Şimdi yeni çiftlik de bitmek üzere. Burası da bitmek üzere. Biliyorsunuz biz çiftlik sayısını arttırıyoruz. Eğitim pansiyonu ayrı bir çiftlik yapıyoruz. Şu anki mevcut çiftliğin olduğu yerde kalan araziyi, içinde kaldığımız araziyi eğitim ve pansiyona döndürüyoruz. Oranın padoklarının inşaatı falan bitti. İşte boyanmaları, şunları bunları duruyor. O bitmek üzere. Urla Özbek'te damızlık çiftliği yapıyoruz arkadaşlar. Bütün damızlıklar Urla Özbek'e geçiyor. Urla merkezde de bir yavru doğum hastanesi ve yavru satış noktası yapmayı düşünüyoruz. Oraya daha başlamadık. Özbek bitince ona el atacağız arkadaşlar. Böyle ben size her şey geldiğinde, Old Blood köpeğimiz geldiğinde hepsiyle ilgili tek tek video çekeceğim. O videoların içinde hem Old Blood'ı uzun uzun anlatacağım, hem Gran Canaria'ları anlatacağım, hem Tenerife'leri anlatacağım. Şimdi daha iyi anlıyorsunuzdur arkadaşlar bizi. Bakın servet niteliğinde bir sermaye harcanarak dünyada DNA testleriyle %100 Presa Canario olan ve atasoyları 1790'a kadar dayanan köpekleri getirmeye başladık. Şimdi o YouTuber denen, YouTube'da program yapan, sizlere Presa Canario'ları anlatan envai çeşit adam vardı değil mi? Bunların içinde hani sosyeteye hitap edeni vardı. Çok bu işi bildiğini, ülkeye bunu getirdiğini iddia eden vardı. Kendini büyük üretici olarak tanıtanlar vardı. Hayatında ürettiği hiçbir köpek derece yapmamış, adı sanı bilinmiyor. Böyle adamlar vardı değil mi? Onların hepsi size ne tür bilgiler verdiler? Bir, ne dediler? Presa Canario'nun kanatlı olmaz, tektir dediler. Biz bunların gözlerine soka soka Gran Canaria ve Tenerife'yi insanlara öğrettik. Sonra Presa Canario'da siyah olmaz dediler. Onu da belgesiyle, ispatıyla gözlerine soka soka öğrettik. Bizden önce bunları diyenler bizden sonra ne yaptılar? Gran Canaria Tenerife videoları çekmeye başladılar. Siyah olmaz diyenler siyah üretmekten aciz oldukları ve siyah üretecek nitelikte olmadıkları için siyah Cane Corso'larla presalara eşleştirmeye başladılar. Yine bak ırka zarar veriyorlar. Irkı bozuyorlar. Daha sonra ya Old Blood da neymiş, bu köpeğin eskisi de neymiş diyenler, işte presada böyle üçte biri beyaz köpek mi olurmuş diyenler için de ne yaptık arkadaşlar? Dünyada DNA testleriyle ispatlanmış, tarihçesiyle belli olan eski kanatlı köpekleri toplayıp Türkiye'ye getirmeye başladık. Bu ülkemiz için büyük bir hamle. Benim şahsımla alakalı değil, bir kolektif bir çalışma bu. Biz dünyadaki Presa Canario'nun merkez üssü İspanya'dan zaten Portekiz'e geçmiş durumdaydı.
Amerika'da bu konuda öne çıkmıştı. Biz öyle bir hamle yaptık ki arkadaşlar 10 köpekle, bak 10 kanatlıyla şu an dünya üzerinde Old Blood kanı taşıyan 10 ayrı kanatlını tek bir ülkede toplamayı başardık. Yani mesela bir Portekiz'e gittiğinizde 2 kanatlı, 3 kanatlı var. İspanya'da öyle, Amerika'da öyle, Almanya'da öyle. Bakın Almanya'da sivrilmeye başladı Presa Canario konusunda. Biz bunların hepsini topladık arkadaşlar. Türkiye'ye getirdik. Türkiye'yi Presa Canario'nun merkez üssü şu an teorik olarak yapmış durumdayız gelen kanatlarıyla. Bunların üretimleri başladığı zaman dünyada bu konuşulmaya başlanacak. Dünyada Presa Canario dendiği zaman Old Type'dan dolayı bütün kanatların aynı anda olduğu tek çiftlik Guardia Turca çiftliği olarak dünyada konuşulacak. Şimdi bakın biz zaten dünyanın birçok ülkesine Presa Canario gönderdik. Onu herkes biliyor. Birçok ülkelere gönderdik. Şimdi artık dünyada Presa Canario alacak olan insanlar ne yapacaklar? Önce Türkiye'yi bir ziyaret edecekler. Guardia Turca'ya gelecekler. Herhalde biz yarın ölüp gittiğimizde en büyük gurur duyacağımız şeylerden bir tanesi bir Presa Canario'yu bu ülkeye getirmiş olmam. Tanıtma herkese yani. İki, bu ülkeye Presa Canario'yu tanıtmış olmam. Üç, ailelerle Presa Canario'yu tanıştırmış olmam. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu kadar Presa fanatikliği olur mu? Öyle değil arkadaşlar. Bakın ben 23 ırk üretiyorum. Ben mesela İngiliz Mastif hastasıyımdır. Napoliten Mastif hastasıyımdır. Zirve köpekler olarak ben yıllarca hep Napolitanları şey yaptım. Napolitan yine zirve köpektir. Ata köpektir. Benim için önemi çoktur. Tarihsel derinliğinden kaynaklı. Ama şöyle diyeyim, diğer ırklar köpekse arkadaşlar Presa Canario farklı bir şey. Yani Presa Canario'nun o duygusal iletişimi, sahibiyle kurduğu temas, yani çok farklı. Hayvanın matematik zekası çok farklı. O yüzden Presa Canario konusunda zirveyi ele geçirmeye çalışıyoruz. Ele geçirdikten sonra asıl önemli olan zirveyi ele geçirmek değil. Buraya köpekleri getirmek de değil. Asıl önemli olan ülkemizi, Türkiye'yi dünyada Presa Canario'nun zirvesinde tutabilmek, sürekli tutabilmek. Bunun da mücadelesini vereceğiz. Bu arada Türk mastifleri ile ilgili çok soru soran arkadaşlar var. Arkadaşlar şu alt üst oluş bitiyor. Zaten Özbek'teki çiftliğe de ben gideceğim. Hatta yanımda bir Türk mastifiyle beraber gideceğim. Oradaki inşaat alanını da size göstereceğim. Oraya geçer geçmez Türk mastif çalışmasını da çok yoğunlaştıracağız. Üretimlerini yoğunlaştıracağız. Bu çiftlikteki inşaat işleri, personelden dolayı yaşanan sıkıntılar ve sorunlar. Tabii bizi bunalttı, daralttı. Bir çok kötü 2-3 ay geçirdik, çok yoğun. Şu an hızlı bir toparlanma sürecine girdik. Yeni arkadaşlarımız çok iyi arkadaşlar. Hocamızla da sizi tanıştıracağım. Bir video çekeceğiz hocamızla beraber. Yücel hocamızla. Yücel hocamız da benim şimdiye kadar gördüğüm eğitmenlerin içinde en ciddilerinden bir tanesi.
Ve çalışkan da bir dostumuz. Bizde de akran eski 20 yıllık köpek eğitmeni. Ama bu gerçekten 20 yıllık köpek eğitmeni. Yani öyle çakması yok. Belgeleriyle, şusuyla, busuyla. Daha önceki eğitmenlerin hepsinin biliyorsunuz şu kadar yıllık eğitmenim, bu kadar yıllık eğitmenim diyen adamların hepsinin belgelerini ben alıvermiştim burada. Alır almaz da havaya girdiler zaten biz eğitmen olduk diye. Biz aldık belgelerini. Yani ilk kez buraya böyle belgeleriyle, şunlarıyla, bunlarıyla bir eğitmen hocamız geldi. Zaten ciddiyetiyle de sabah mesai saatini 7'ye taşıyan da o. Şimdi Guardia Turca çiftliğindeki gelişmeler böyle arkadaşlar. Türk Mastiflerle ilgili ciddi çalışmaları size aktaracağız. Eşleşmeleri göstereceğiz. Ayrı ayrı bütün mastiflikleri özellikle Napolitan'da da yoğunlaşacağız arkadaşlar. Fransız Mastif'te, Bull Mastif'te ve İngiliz Mastif'te yoğunlaşacağız. Rhodesian'larda yoğunlaştık zaten. Bunların hepsini daha aşamalı olarak size anlatacağız. Bu pürüzleri çözüyoruz. Personel problemi bittikten sonra bu sorunlar bitmiş olacak. Ekim ayı itibariyle çok ciddi böyle bilgi birikimi dolu anlık çiftliği takip edebileceğiniz eşleştirmeleri, şunları bunları size eğitim videoları da hazırlayacağız. Yavruluktan itibaren etap etap eğitimleri çekeceğiz. Bir yavruyu onun için pilot ayırdık. 4,5 aylık. O başlayacak eğitime. Belçikalar konusunda ciddi bilgi vereceğiz. Bir hızlanma sürecimiz başlıyor arkadaşlar. Böyle keyfe keder videolar çekmeye başlayacağız inşallah. Yakamızdan düştü bütün asalaklar. Bu sefer sıkı tutuyoruz işi, disiplinli tutuyoruz. Bundan sonrası güzel olacak arkadaşlar. Şimdi Ekim ayından sonrayı söyledik. Bu arada biliyorsunuz bir yerde sorun varsa bir ayrışma yaşanır. Türkiye'de de eskiden tek bir federasyon vardı. Bir sürü problem, bir sürü şey, sorun. Bir sürü de olumsuzluk ürettiler köpekler için. O yüzden orada bir ayrışma olmuştu. Ayrışanlar ayrı ayrı federasyonlara gitmişlerdi. Yakında onunla ilgili de gelişmeleri size anlatacağım. Müjdeleri göreceksiniz. Bu ayrı ayrı federasyonlar birleşiyorlar arkadaşlar. Bir konfederasyon olarak birleşiyorlar. Daha ciddi, daha disiplinli bir hale dönüşecek her şey. Çok güzel olacak. Türkiye'de kinoloji adına yani bir yandan belki videolarımız azaldı ama videolarımızın azalması yoğunluğumuzun yükselmesinden dolayı arkadaşlar. Hem inşaatları yapıyoruz hem işte bahar dönemi, pire ve kene dönemi çok yoğun pire kene mücadelesi verdik. Yavrularla çok uğraştık. Hızlı bir şekilde üretimleri kesmeden devam etmemiz gerekiyor. Yani bu yıl ekonomik anlamda çok büyük sıkıntılar da çektik arkadaşlar. Üst üste gelince her şey yani şakası yok. Yani bir yere 1 milyon dolar yatırım yapıyorsunuz ve orayı boşaltmak zorunda kalıyorsunuz. Yeniden bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bu inşaat malzemeleri, demir almış yürümüş, para gitmiş. Yetişmiyor yani. Ama bir biçimiyle başarıyoruz arkadaşlar. Çok zor günler geçirsek de adım adım başara başara gidiyoruz.
Ekim ayında her şeyi oturtmuş olacağız diye düşünüyorum. İnşallah hani gecikmeler olabilir. Gecikmeler olursa da onları toparlayacağız. Guardia Turca'dan sevgilerle arkadaşlar. Elma, armut, portakal, hoşça kal diyeyim. Kendinize iyi bakın. Diri, mutlu ve umutlu olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.